Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tanıyanlarınız var, tanımayanlarınız var. Ben Aleyna Çaykıran. Saygılar. Oha, ışığa bak ya. Yemin ederim şu camın önünde video çekmeye bayılıyorum. <gasps> Maşallah ya. Bugün sizle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? İşteydim, işten çıktım. Şu an saat 1:30. Üzerimi değiştirdim, makyaj yaptım çünkü vesika çekeceğim ki ben vesikalarda böyle gabalak dana gibi çıkıyorum. Yemin ederim dana gibi suratım ortada oluyor. Maalesef. Birazcık güzelleşelim dedim, vesika çekineceğiz. Ne için? Başlıktan da anlayacağınız üzere nikah günümü alıyorum.
Evleneceğim. Evleneceğim.
Ya Rabbim ya Resulallah ya, bu kız evleniyor. YouTuber bu kız evleniyor. <laughs> Arkadaşlar hiçbir işlem hakkında hiçbir bilgim yok, fikrim yok. Araştırdım, sordum, soruşturdum. Kafam allak bullak bir şekilde şu evden çıkalım. Bugün bu işlemleri birlikte halledelim. Takipte kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Teşekkürler. Maskeyi çıkardım şimdi. Nasıl çıkacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi bekliyorum Allah'ım yarabbim. Hadi bismillah. Güzel çıkarım inşallah. Allah'ım yarabbim, duy yarabbim sesim inşallah güzel çıkar. Vesika da tamam, yemin ederim ki bittim. Yemin ederim motora atlıyorum şu anda, gördüğünüz gibi kapatıyorum. Güzelim belediyeye geldik sonunda yarabbim. Vesikamız da tamam. Labadi zannettim, yüreğim yarıldı ya. Oha, yemin ederim bu ne kalabalık ya. Herkes yeni evleniyor sanki. Güzelim güzelim belediyemiz. Değil mi? <laughs> Belediyeden çıkıyoruz şu anda. Heyecanlı mıyız? Heyecanlıyız. Evrakları aldık. Şimdi sağlık ocağına gideceğiz. Oradan evrak imzalatacağız. Tekrar buraya geleceğiz. Öyle işte. Bu kız evleniyor. <laughs> Belediyenin önünde bir videomuz yok mu? <laughs> Nikah tarihimizi alacağız. Şimdi kan vermiştim ben 2-3 gün önce. Onları sağlık ocağından almaya gidiyoruz. Evraklarımı aldım, onaylattım. Sağlık ocağından da onay yaptırıp sonra buraya gelip nikah tarihimizi alacağız. Öyle bir de tanış çıktık. Koskoca Ordu'da nikah memuruyla tanış çıktık. Bu da benim lotus çiçeğim. Bugün bana yardımcı oluyor. Allah'ım kızım yarabbim, iyi ki varsın ya. İyi ki varsın. Kadın motorcu görünce mal gibi bakıyorlar ya. Ya Rabbi Allah sabır ya. Bak. Aa, karı da bakayım. Neye bakıyorsun yani? Ha. Ne güzel maşallah. Ay, Şöyle bir yerdeyim şu anda. Bütün enerjim gitti yemin ederim yani. Ne kadar zormuş. Saat neredeyse 4 oldu ve birden beri koşuşturuyorum arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya, enerjim gitti. Az önce de izlemiş olduğunuz gibi nikah tarihimi aldım arkadaşlar. Yani nikah günüm aldım. Tamı tamına 22 gün sonra <laughs> bu YouTuber kız evleniyor. Biliyorsunuz ki. Aa, tebriklerinizi duyar gibiyim. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Bu süreç benim için nasıl geçti? Gerçekten panik atağım falan tuttu. Nikah işlemlerini yaparken Yiğit biliyorsunuz İstanbul'da, farklı bir şehirde. Ben burada tek başıma hallettim. Yiğit zaten oradan işlemlerini yapmıştı. Bana evraklarını verdi. Şöyle zor geçti bu süreç. Evlenenlere soruyorum çünkü çok fazla bir vaktim yok. Kısıtlı bir vaktim var. İş yerinden izin aldım, yani nöbet falan tuttum. O süre zarfını kullanıyordum ve bir günde halletmem gerekiyordu işlemleri. Daha önceden de bilmediğim için bu konuyu nasıl yapacağım acaba, uzun sürer mi falan diye düşündüm. Bir de evlenen arkadaşlarıma, çevreme sordum. Her kafadan farklı bir ses çıktı arkadaşlar. O yüzden benim için zorlu oldu. Panik ataklı falan bir süreç geçirdim. Ama sonuç olarak günümü aldım. 22 Haziran saat 2'de nikahımız kıyılıyor. İşlemleri de şöyle yaptım arkadaşlar. 2 gün önceden sağlık ocağına gidip kan tahlillerimi vermiştim sabah işe gitmeden. O gün de öğleye kadar çalıştım. Bir de iş yerinden çıktım. Sonra belediyeye gittim. Belediyeden bana evraklar verdiler ve sağlık ocağına gidip hani evlenmeme dair bir sorunun olmadığına dair doktordan kaşeli imzalı bir kağıt istiyorlar, belge. Fotoğraf çekindim vesika. Vesika çekindim. Böyle kabalak yine zaten koydum, gördünüz. Vesikam yine hiç güzel olmadı ya. Of. Bu Yiğitan çok yakışıklı. Ama ben çok fazla güzel değilim galiba. <laughs> Yani Yiğit güzel çıkmış vesikada. Yine ben kötü çıktım ya. Ya tam tersi olması lazımdı. Benim güzel çıkmam lazımdı. Yiğit'in kötü çıkması lazımdı. Hiç fotojenik bir kız değilim gerçekten. Neyse. Belediye de bana dedi ki sağlık ocağına gitmen gerekiyor. İşte evlenmene dair bir sorunun olmadığına dair doktorundan kaşeli imzalı bir kağıt alıp bize gelmen gerekiyor. Gittim doktorumun yanına. Kaşeli imzalı kağıdımı verdi. Çok şükür ya Rabbim. Yani vermeseydi evlenemiyordum. Evde kalıyordum.
Vermezlerse kaçacağım.
Neyse. Tekrar belediyeye gittim. Oradan bana işte günümü sordular. Biz de günü şöyleydi arkadaşlar. Yani şu an şok olacaksınız gerçekten. Yine benden beklenen bir hareket yaptım. Biz 26 Haziran'ı istiyorduk, cumartesi günü. Çünkü dışarıda organizasyonlu bir nikah istiyorduk. Ama birinden sonra belli olacağı için bu yasaklar, gerçekten pandemi hepimizi mahvetti. Hiçbir şey istediğim gibi ilerlemiyor. Evet.
Olur mu ya böyle bir şey? Benim Var burada?
Hiçbir şey istediğim gibi Allah'ım bu da bana bir sabrı gerçekten. Sabır çeke çeke şu zamana kadar geldim. İstediğim gibi ilerlemiyor. İnşallah birinden sonra açılırsa ama 26'sını alacağız tekrar. Ben 22 Haziran Salı gününe aldım. Ama biz öyle hiç düşünmemiştik Yiğit'le konuşurken. 26'sı cumartesi. Cumartesi de belediyeler kapalı ve yasak olduğu için dışarıda da nikah olmuyor. Bende de arkadaşlar çift sayı takıntısı var. Yani şöyle ikili, yani çift rakam olması gerekiyor. Hani 2, 4, 6, 8 gibi. Öyle olması gerekiyor. Tek sayılara fobim var. Yani tek sayı sevmiyorum.
Aa ben buyum ama Allah takdir etti, ben ne yapayım?
Çift sayılardan gitmemiz gerekiyor. O da 26'sı cumartesi olmuyor yasaklardan. Belediyede kapalı. 26'sında kıyamıyoruz. Düşüncemize göre de zaten seneye de 26 Haziran'da evleneceğim için nikah günümle evleneceğim gün aynı olsun istemiştim. İşte ama birinden sonra belli olacak yani 26'sı mı 22'si mi? 22 Haziran'da şöyle oldu. 26'sı olmadığı için biz 24 Haziran Perşembe günü yapalım dedik o zaman. Hem o da çiftli bir sayı hem de yani 2 gün önce olmuş oluyordu. Sonra ben telefondan tarihe bakarken arkadaşlar 22 mi olsa acaba 24 mü olsa, zaten 26'sı olmuyor. 22 Haziran. Hani daha güzel geldi böyle. Hani içime bir şey oldu 22 Haziran deyince. <laughs> 22 Haziran dedim yani kendi kendime ama Yiğit'le bunu konuşmamıştım. Yiğithan'ı arıyorum. Hani soracağım yani 22 Haziran uygun mu? Tamam diyeceğini de biliyorum zaten. Ona fark etmez de benim panik atak tutuyor. Hani o an beni sakinleştirmesi lazım. Biz bunu daha önce konuşmadık. 22'si kafam karıştı.
La bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş.
Bana yardımcı olması lazım. Çocuk süsleniyormuş o sıra. Telefonu falan da duymadı. Zaten vaktim kısıtlı yani. Dedim 22'si olsun oradaki memur kıza. Ondan sonra ben 22 Haziran'a nikah tarihimi aldım. 22 aklımızın ucunda bile yoktu. Benden yine beklenecek bir hareket. Pat diye 22 oldu. Ama pişman değilim. 22 Haziran da güzel. Yani 22 Haziran'da belediyeye gideceğiz ve evleneceğiz arkadaşlar. O günü isterseniz vloglarım sizin için. Yani vloglamayı düşünüyorum. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bilmiyorum, şu anda karar veremiyorum. Biliyorsunuz ki buraları biraz aksattım. Ama geliyorum gümbür gümbür ha. Bugün başka ne yaptık? Sevilay teyzeyle yani Yiğit'in annesiyle birlikte kaynanamla o gün biraz nişan alışverişi yaptık nişan bohçası için. Onları falan da çekemedim ama nişan bohçasını zaten sonrasında çekmeyi düşünüyorum. Bu kız evleniyor. Instagram'da zaten her şeyi paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden tebrik edersiniz eğer ki. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani sonuç olarak arkadaşlar şöyle yapmanız gerekiyor. Sağlık ocağına gidiyorsunuz. Ben evlenmek için sağlık raporu alacağım diyorsunuz. 2 gün önceden gidin bence. O gün çünkü hemen çıkmıyor tahliller. Tahlil sonuçları bir gün sonra çıkıyor sağlık ocağında.
Kan tahlillerinizi alıyorlar. Belediyeye gidiyorsunuz. Vesika çekiniyorsunuz. Belediyeden size kağıt veriyorlar. Tekrar sağlık ocağına gidiyorsunuz. Oradan onaylı bir evrak alıp geliyorsunuz. Bir de para yatırıyorsunuz. 160 TL nikah dosyası için, 100 TL'de nikah aile cüzdanı için 260 TL bir para yatırıyorsunuz. Onları falan yatırdıktan sonra size nikah gününüzü veriyorlar. Resmi nikahımız kıyılıyor şu anda. Dini nikahımız kıyılmayacak. Dini nikahımız 2022 yani seneye Haziran'da, düğünümüz de öyle olacak. Bizim erkenden nikah yapmamız da şöyle oluyor. Biliyorsunuz artık Aleyna Çaykıran Sarı oluyorum.
Oha. Oha.
Evet, Aleyna Çaykıran Sarı kızlık soy ismimi de kullanmayı düşünüyorum. Seneye olmasının sebebi de, daha doğrusu nikah erken olmasının sebebi de Yiğit'in görevi nedeniyle ben burada çalışıyorum. Buradan evrak götürecek evlendiğimize dair. Ben de burada çalıştığım için gelebilme şansı olacak. İnşallah gelir. Yani bir 3-4 yıl yine de Ordu'da yaşamış olacağız memleketimizde. İnşallah olur. Yani şu an tek stresli olduğumuz konu bu gerçekten. İnşallah olacak ama yani lütfen siz de bizim için dua edin ki Yiğit Ordu'ya gelebilsin. Yani öyle istiyorum. Eğer ki gelemezse de yine seneye 26 Haziran'da diye düşünüyoruz. 25 Haziran kına olur, 26 Haziran'da düğünümüz olur. Öyle düşünüyoruz. Bir sene öncesinden evlenmemin sebebi de zaten dediğim gibi resmiyette evleniyoruz. Öyle. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Siz iyi ki varsınız. Benim küçük ailem, sizi çok fazla seviyorum ve öpüyorum. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.